Arkadaşlar merhaba. iki bin on iki model Transit. Şimdi mazot filtresini değiştireceğiz. Şurada hemen tahliye e, yeri var arkadaşlar. Musluğu var. Orayı açın önce. İçindeki mazot bir aksın iyice. Şurada hemen sarı. Zaten göstereceğim birazdan. Mazot bitti arkadaşlar şimdi. Vanayı kapatın. Şöyle bir kaba bırakırsanız mazot ziyan da olmaz. Yere dökmenize gerek yok. Görüyorsunuz mazot bayağı kirlenmiş. Şu su sensörü arkadaşlar. Bunu bir çıkarın. Şimdi şöyle bir aparat var arkadaşlar. Bunu açmak için. Bu aparat yoksa şöyle filtreyi açtığınız e, kemerle de açabilirsiniz. Yalnız bu plastik, dikkat edin. Buraları kırmayın. Yani şu aparattan bulabilirseniz daha sorunsuz çıkarırsınız. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şurada dişlere direkt takılıyor zaten. Bunun için yapılmış. Sola doğru. Zaten burada yazar arkadaşlar. Bakın kilit, kilit açık. Sola doğru bir tur çevirdiniz mi? Tamamdır. Kendiliğinden çıkıyor zaten. Şöyle mazot filtresi şu. Şurada dişleri var bakın arkadaşlar. Şurada bir tanesinde diş var. Şunu yukarı doğru kaldır, zaten kolaylıkla çıkıyor. Yani başka yerden zorlamaya kalkmayın, çıkmaz. Filtreyi görüyorsunuz arkadaşlar. Leş gibi. Şimdi size yeni filtreyi de göstereyim arkadaşlar. Nasıl takılacağını. Öncelikle eski contayı sökelim. Şurada. Hemen eski contayı söktük, attık. Şöyle yeni filtremizi açalım. Önce contayı takalım bir daha. Bir de varsa arkadaşlar grez yağı ya da normal motor yağı, şöyle contayı biraz e, yağlayın. Daha rahat oturur arkadaşlar. Sıkışırsa başınıza iş alırsınız. Şöyle. Tabii pek bunlarda bir sıkıntı olmuyor yeni modellere göre. Yeni modeller yağlanmadan girmiyor zaten.
Arkadaşlar bakın. Şöyle bir saniye temizleyeyim. Şunu da şu atayım böyle. Bakın arkadaşlar, şurada ok işareti var. Görüyor musunuz? Şurada ok işareti var. Burada da ok işareti var. İkisinin aynı yere bakması lazım. Şu iki ok işareti. Şurayla şuranın aynı yerde olması lazım arkadaşlar. Bak. Şöyle. Şöyle girdi ya arkadaşlar. Hafiften çeviriyoruz. Bu tırnak böyle bunun arkasına geçecek ki böyle dönmesin. Bu tırnak tutuyor bunu. Diğerlerinde yok zaten. İyice oturduğundan emin olun. Ondan sonra takın arkadaşlar. Tamam. Şu an oturdu. Şurayı iyice yağlarsanız iyi olur arkadaşlar. Şu contayı. Rahat oturur. Şimdi. Burada da aynı ok işareti şuraya geliyor arkadaşlar. Açık yere. Şurada açık yere geliyor ok işareti. Oturttuktan sonra hafif elinizle sıkın. Ondan sonra makineye atın arkadaşlar. Görün bak burada. Biraz yakından alır mısın? Şurada ok işareti var. Burada açık, açık anahtar işareti var. Kutudaki ok işaretini onun hizasına getiriyorsun. Diğer kapalı ok işaretine gelene kadar arkadaşlar. Hafif elinizle sıktıktan sonra ya kemer ya da şu aparat sayesinde şöyle sağa doğru bir tur çevirin. İşlem bu kadar.